Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on sekiz Aralık haftasında yaydaşlar, yay burcu neler yaşayacağız? Hadi bakalım görelim neler olacak, neler bitecek. Önce aşk hayatımızdan bakalım. Hayatımıza gelecek yeni bir aşk var mı? Valla bence pazartesi gelirse gelir, bir de cumartesi gelirse gelir. Tabii ki burada olacak şey hani e, bir anda gelişen bir şey. Resmen ilahi adalet gibi pazartesi karşımıza çıkacak bir şey. Gayet de keyifli, gayet de mutlu başlayacak böyle. Belki de hiç alışık olmadığınız tarzda bir keyifle başlayacak ve hatta sen kendi kendine inanamayacaksın. Ya ben böyle bir şeyi nasıl yaşıyorum? Ben böyle bir şeyi nasıl yaşarım? O yalan söylüyor. Bu kadar olmamalı, şöyle olmamalı, böyle olmamalı. Ya o mutluluğa inanamayacağınız keyifte bir insanın gelme durumu söz konusu olabilir. Ama burada işte bu korkular ve kaygılara tutunursan elde e, el elde baş başta dediğimiz bir şey vardı. Öyle bir şey <laughs> vardı, hatırlamıyorum. Gene kalırsın tek başına. Ama onun keyfini sürersen, sevilmeye değer olduğunu hissedip o sana gelen pozitif enerjiyi sen de karşı tarafa doğru aktarırsan da yeme de yanında yat şeklinde keyifli bir nokta olacak. Arkadaşlar ayağım sakat. Küçük bir operasyon geçirdim. Uzatmam gerekiyor ayağımı. Kusura bakmayın. Böyle bir keyifli olacak. Eski sevgili döner mi? Valla pazartesi ee, belki de çarşamba günü böyle bir fırsat gösteriyor bize. Ama dikkatli olun. Yalan, dolan, hayal kırıklıklarıyla bezenmiş bir geçmiş ilişkinin ne kadar mutlu olabileceğini yine siz düşünün derim. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın, önlemlerinizi alın. Ona göre bu duyguya tekrar kendinizi bırakın gibi görünüyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz, sorunlu ilişkilere baktığımızda evet, yeni bir sayfamız var, ilahi adalet var. Artık bir şeyleri başarmak istiyorsunuz. Hakikaten karşı tarafta daha olumlu, daha sıcak bakacak ama sen bir şeyin değişebileceğine inanmayacaksın bunca konuşmaya. Belki de o sana bazı şeyleri sunmaya çalışacak. Ee, gerekli olan koşulları, hani o ilişkinin tekrar mutlu günlere dönebilmesi, tekrar senin gerçekten kendini e, bir kraliçe gibi hissetmen, bir kral gibi hissetmen için elinden geleni yapman, bir şeyleri toparlaman, bir haberleşme durumu söz konusu olacak. Bayağı bir uğraşılacak aslında burada ama yine de yine de bakın açık söyleyeyim size, bir sessizlik var. Yani bu kişi evet çok güzel şeyler söyledi, çok doğru şeyler söyledi, seni ikna etmenin yollarına gitti. Belki de e, kafasına taş düştü <laughs> artık daha iyi davranıyor. Ama Sen inanamıyorsun. Yani bunları bunları yapan gene yapacak. Gene yapacak, gene yapacak diyorsun. Burada bir sıkıntılar söz konusu olacak gibi duruyor. Ama şöyle de bir şey var. Evet, karşı taraf bir şeylerin çabasını harcıyor, ediyor, odur budur. Sen de gözlemleyerek gideceksin ve maalesef açık söyleyeyim sana, Cuma günü gene bir yalan, bir hayal kırıklığı, yani e, söylediğiyle yaptığının aynı olmadığı bir süreci yaşatacak bu insan sana. O yüzden artık zamanı bıraktığın şeyin aslında yeni hedefler oluşturmak, bu ilişkiyi bitirmek olduğunu çok net anladığın bir sürece gireceksin. Belki de pazar günü sen e, bu ilişkiyi artık yapamıyoruz, artık başaramıyoruz, artık şöyle yapamıyoruz gibi bayağı bir kafaya tıkır tıkır gö- göndereceğin, bayağı bir sorunlarla e, sorunlarla boğuşmaktan yorulacağın bir süreci yaşayacaksın. O nedenle dikkatli olmak zorundasın gibi duruyor açıkçası. Hani bitiyor ya. Hani <laughs> özün sözü nasıl kıvıracağımı da bilemedim. Sen bu ilişkiyi bence pazar günü bitiriyorsun. Böyle sorunlarla mücadele ediyorsan. İş hayatımıza baktığımız zaman evet, hani yeni bir iş fırsatı var, yeni bir fır, e, iş yerinde bir şeyleri toparlama enerjisi var ama iyice yorulmuşsun artık, hani kurban etmek istiyorsun, ayakların geri geri gidiyor, sıkılmışsın, sürekli insanlar senin arkandan konuşuyor, sürekli böyle bir şeyleri çaba harcıyorsun, emek harcıyorsun, karşılığını alamıyorsun ve cumartesi bence yeni bir iş fırsatı çıkacak. Hadi görüşürüz. Arkana bakmadan gidebileceğin bir durum olabilir. Değiştirmek istiyorsan. Eğer ki memnunsan, bir sıkıntı yoksa cuma günü birazcık böyle kaos enerjisi, çok gergin bir enerji olacak. Ona da dikkat etmeni tavsiye ederim. Devletle ilgili belli bir iş beklentiniz varsa ya da bir imza beklentiniz varsa da pazartesi bunun olma ihtimali çok yüksek. İş bulmak isteyenlerse pazartesi ve cumartesi günü, bu iki gün diğer günlere nazaran daha keyifli olacak gibi de duruyor. Bir para beklentiniz varsa özellikle salı günü gelecek diye o bir ertelenebilir ya da bir sıkıntı olup cumartesiye atabilir, bilginiz olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on sekiz Aralık haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet, aşk hayatımızla başlayalım. Bakalım yeni bir aşk var mı? Yeni bir tutku var mı? Bence salı, çarşamba, cuma, hani bu hafta gerçekten, hatta pazartesi aşkla ilgili enerjiniz bu hafta çok yüksek olacak arkadaşlar. Merkür Retro var işte, yok öyledir böyledir. Ya ben ona e, çok fazla şey yapmıyorum, takmıyorum. Retroların öyle çok böyle şunu yapma bunu yapma enerjisi gelen gider şudur budur, sadece bunlar şehir efsanesidir. Retrolar sadece geçmişteki hataları tekrar önüne getirebilir ve bundan dolayı da hani bir şeyleri çözmen, bir şeyleri düzeltmen adına sana yeni fırsat veren enerjidir. Yok bir şeye başlama. Yani Microsoft Merkür Retro'da kuruldu arkadaşlar. Yani kim ne yapıyor? Dünyanın en büyük firması. Hani Merkür Retro'da bir de teknoloji firması. Yani hani işin içerisinde akıl, mantık, teknoloji, yazılım, her türlü teknik bir durum var. E Merkür'ün işi de böyle bir şey. Teknik bilgidir. Hani anlatabildim mi? El becerisidir, haberleşmedir, bilgi ağıdır. Adamlar bunu kurmuş yani. O nedenle ben ona inanmıyorum. Ha neden siz de buna bahsettim? Çünkü Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek başlayan bir retrodan bahsediyoruz. O nedenle hani bu hafta gerçekten aşkla ilgili ya çözülmesi gereken bir şeyleri çözeceksiniz ya yeni fırsatları doğru değerlendireceksiniz. Bence gayet keyifli olacak gibi de duruyor. Eski sevgili döner mi? Evet, bence Perşembe günü böyle bir dönme ihtimalinin, hatta bence pazartesi, salı ve perşembe bu üç günün fırsatları önünüze çıkacak gibi de duruyor. Ama sıkıntı var mı? Elbette ki yani eski e, İngilizce, İngilizce bir atasözü hani ex never be next. Ben her zaman söylerim bunu yayınlarımda. Hani geçmiş gelecek olamazlar. E, o nedenle bunu da doğru düşünerek tahmin etmek mantıklı olacak gibi duruyor. Yalan rüzgarı dediğim benim mutsuz, sorunlu, sürekli gelgitleri olan ilişkiler nasıl olacak? Valla pazartesi, salı, çarşamba gayet keyifli. Hatta bu üç gün konuşacaksınız, eğleneceksiniz, enerjiniz çok yüksek olacak. Hani kontrolün daha sizde olduğu bir süreci yaşayacaksınız. Daha hızlı pratik çözümler üretmeye çalışacaksınız. Geleceğe dair planlarınız olmaya başlayacak. Her şey tamam, artık pişmansınız, şusunuz, busunuz ama bir perşembe, çarşamba günü böyle saçma salak bir konular olabilir, bir ama çabuk öfke problemiyle ilgili bir şey olabilir ama sonrasında yine toparlanıp düzgüne gidecek. Ama çarşı, cumartesiye dikkat edin. Yani burada e, bu kadar iyicil, bu kadar keyifli e, bir durum neden gerçekleşiyor ya da ne oluyor da bu kadar her şey yolunda olacak gibi kafanızı kurcalayan bir şeyin cumartesi üçüncü şahısların etkisi olduğunu, günaha çağrı biliyorsunuz benim en nefret ettiğim karttır aşk ilişkilerinde. İşte bu size denk geldi bu hafta. Burada bir sıkıntıyla sizi cumartesi yüzleştirmek durumunda kalabilir ve bu yüzden artık hani e, gitme kararını alacaksın, bitti diyeceksin kafanda, bir mola vereceksin, uzaklaşacaksın. Hani belki de sezgilerin bunu çok fazla şey yapacak. Hani bu kadar iyi, güzel geçen bir haftanın sonu e, ama bir soru işareti olacak. Hani doğru mu yapıyorum giderek, doğru mu hissettim?
Doğru mu gördüm, doğru mu düşündüm, onunla bunu konuşmalı mıyım gibi kendi içinde de çok fazla yüzleşeceğim bir durum söz konusu olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani burada iyi geçecek bir süreç bir anda saçma bir pişmanlıkla, saçma bir yüzleşmeyle alt üst olacak. Ee, ona da birazcık dikkat edelim. İş hayatımıza baktığımızda gayet başarılı bir haftaya başlıyorsunuz. Hani satış pazarlama işindeyseniz işinizde bereket olacak, öyle söyleyeyim. Hani ne iş yaparsan yap, keyifli, bereketli, enerjisi yüksek. Salıya baktığımızda hani çalıştığınız, beraber çalıştığınız insanlarla önemli bazı fırsatlar olacak. Özellikle yurt dışı ile alakalı beklentisi olan arkadaşlar için birilerinden güzel haberler gelebilir ya da yurt dışı ile alakalı iş yapmak istiyorsan bununla ilgili doğru insanlarla ulaşı, doğru insanlara ulaşabilirsin ya da sen burada doğru kontakları kurabilirsin. Güzel haberler, yollar üretmek adına önemli çıkışların olabilir. Hatta yöneticilerinle çarşamba günü ufak bir agresyon enerjisi olsa da bunlar toparlanacak. Yalnız dikkat edin, cumartesi günü arkanızdan bazı işler çevrilecek ve hani burada bazı korkularınız gelişecek. İş yerinden ayrılacağım ben istemiyorum diyorsanız da bu hafta hakikaten e, iş bulma şansınız çok yüksek. Pazartesi, salı, çarşamba, çarşamba biraz düşük de perşembe, cuma diyelim. Bugünler sizin için gayet iyi olacak gibi de duruyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.